İlk göz kırpan gay. Hayır. Hayır. Evet, bugün Five Nights at Shrek's Hotel 2 oynuyoruz. Daha fazla bu tür korku oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda korku oyunu önerisinde bulunabilirsiniz. Ve bu videoya 1000 like bekliyorum ki videomuz öne çıksın. Her neyse, daha fazla uzatmayalım. Bakalım ne yapacak Shrek bize. Tipini Hadi videomuza geçelim. Start dedim, başladım. Five Nights at Shrek's Hotel. Altıma sıçacağım eminim. Flashing lights, jump scare. Jump scare varmış arkadaşlar. Korkanlar hemen çıksın videodan. Kapı var. Sen sadece herhangi bir evsizsin. Senden bir öncekiler gibi. He, ben bunun birinci oyununu oynamadığım için bir şey anlamayacağım ama olsun. Sadece 5 gece kalmalısın. İyi gideceğini biliyorsun. Her zaman öyle olur. Hadi bakalım. Birinci gece. Altıma sıçacağım eminim ya. Merhaba Shrek.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Shrek'in oteline hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
5 odalık bir oda alabilir miyim lütfen?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Ha, ikinci katta boş bir odamız var. Tabii ki, dedi. Ben gidemiyor muyum ya? Dur bir önce bir buralara bakabilir miyim? Kilitli buralar. Ne bakıyorsun lan? Göt! Şunu kapat. Yani merdivenler. Ha, burada mı? İyi. İyi. Merhaba. Kürt dayım eşek kadar olmuşsun demiştir o sırada ben.
Ben oruç muydum ya?
Tamam, sanırım burası odamız. Burada oda var. Bu ne? Giga Chat Shrek. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun? Kapatma la suratımı.
Aç lan kapıyı.
İçecek alamıyoruz. Dolaba saklanabiliyor muyuz? Saklanamıyoruz. Odamız hangisi? Burası mı?
I need to take a dump before sleep.
Dump ne? Dump almam lazım diyor. Dump ne?
Dikdörtgen ne kardeş?
Ha, çöp mü alacağız? Aşağıya gideceğiz tekrar. Kesin bir şey olacak ya. Ananı satayım ya. Bu eşek beni korkutacak. İyi.
Excuse me, where is the toilet?
Tuvalet nerede?
The toilet is over there.
Tuvalet burada.
Don't you dare pissing on the walls.
Duvarları işemeye cüret etme dedi. Seni var ya ananı kaygan zemin. He, işemeliyim gibi de bir şey. Ne sıçtım lan. Bakayım, yok, görünmüyor. Ne bakıyorsun lan göt? Çöp almayacak mıydık ya biz? Neyse. Ellerimizi yıkayalım. Yıkayamıyoruz. Gidelim. Bana tip tip bakma senin. Bakma bana öyle tip tip, piyasanın babası biziz çünkü anasını Gidelim hadi. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Şu eşek beni korkutacak harbi ya. Neyse gidelim. Oğlum kapının kapanışı bile korkunç. Açtım, kapattım. Yatıyoruz sanırım. Niye burada uyandım? İkinci gece. Merhaba.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Dün gece tuvaletime büyük bir bok bıraktın. Bunu temizlemek çok zamanımı, uzun zamanımı aldı deyip kızdı bize.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Yani şimdi tuvalette yerleri temizlemek için bana yardım etmek zorundasın dedi. Hadi bakalım. Ver lan amını.
Ne bakıyorsun göt? He, kirlileri bulup temizliyoruz. Dur, burada bir yerde vardı. Yere sıçma dedi, biz sıçtık. Bitti mi lan? Lütfen korkutma beni. Niye ağlıyorsun lan? Ne oldu? Sen ağlama. Ne oldu? Bana kızmayın. Ben gidiyorum. Odama gidiyorum tekrar. Burası değişti mi diyecektim bir an. Ananı satayım.
Who was that?
Bu kimdi? Açılmıyor kapı. Oğlum çok korkunç lan. Uyuyalım hadi.
I don't feel sleepy.
Uykulu hissetmiyorum.
Maybe I should take a look at the paintings.
Yani resimlere bakabilirim sanırım. Oğlum çok korktum demin. Resimler nerede? Burada bir resim var. Ananı satayım.
Oh no, what have I done?
Hayır. Ne yaptım ben?
Ben neler yaptım böyle?
I should do something.
Bir şey yapmalıyım. Ne yapmalıyım? Sizce ne seçmeliyim arkadaşlar? Kaçalım mı? Saklayalım mı? Bence kaçamayız. O yüzden saklayalım. Hayır, hayır.
Oh, that was close.
Yakalıyordu biz neredeyse. Yakındı diyor. Hayır.
Who could it be?
Kim olabilir?
Hi, how could I help?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Üst kattan gelen bir ses duydum.
I didn't hear anything.
Ben hiçbir şey duymadım.
Are you sure?
Emin misin? Eminim.
Yes, everything is fine.
Evet, her şey okey. Evet, her şey iyi. Umarım.
All right. Good night then.
Peki. İyi geceler o zaman. Oğlum bunu ne yapacağım ben? Bu resim inşallah ortaya çıkmaz. Uyuyalım. Allah'ım lütfen ortaya çıkmasın bu resim. Lütfen. Kesin aramaya gelecek bizi ya. Şikayet ediyor bizi. Sinirlendi. Ne dedin lan? Ne oldu? Ne diyorsun lan? Seni var ya. Bunlar ne fısırdaşıyor la? Ben
I feel very hungry. I should go to the food court.
çok aç hissediyorum. Sanırım yemek kısmına gitmeliyim. Bak benden gizli benim dedikodumu yapmayın sizin amını. Aa burada. Aa o adam. Çizmeli kedi ne yapıyorsun? Ha, ne yemeliyim? Pizza mı yesem? Muz mu yesem? Burger mı yesem? Çin yemeği mi yesem? Bence bir burger gider ya. Oturalım.
Hey, how are you doing?
Hey, nasılsın?
Hi, I'm Carl.
Merhaba, ben Carl. Hey Jonathan.
Nice to meet you, Carl.
Tanıştığıma memnun oldum Carl. Yiyelim bakalım. Minecraft yemek sesi lan bu. Neyse gidelim. Kesin bizim... Hey, beni şikayet etmedi değil mi ya? Lütfen beni dövme. Lütfen. Bana bakma lan öyle. Korktum bir an. Bunlar arkamızdan gelmesin. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bir şey olmasın. Bu resmi yok etmem lazım. Evet, dördüncü geceye geçtik. Umarım bir şey olmaz. Ama bu gece bir şey olacak. Kutularda ne var? Sıçacağız mı? Sıçalım. Sıçamıyoruz. Bunlar nerede lan? Herkes nerede? Hiç kimse yok. Niye? Hepsi bizim odada. Kesin hepsi bizim odada var ya. Şimdi sıçtık yemin ederim. Bak görün sıçtık. Pik atalım. Aa, satayım.
Did you do this to my crate?
Great grandpa picture?
Sen benim büyük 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 babamın resmine bir şey mi yaptın?
I have had enough of your troubles.
Oğlum jumpscare dedim ama bug'a soktum. Senin hataların bana yetti gibisinden bir şey diyor.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Benim için bu ödemeyi gece mesaisine kalarak yapacaksın. Zorundasın diyor.
Go downstairs and bring the boxes upstairs and in the warehouse.
Aşağı kata in. Kutuları üst kata çıkar. Yani warehouse'a koy onları diyor. Warehouse'un ne demek olduğunu hatırlamıyorum. Atlarım uçağa gelirim. Şimdi korkuyorum ben bundan. Ama senden daha çok korkuyorum. Tipine bak. İyi iyi. Şu kapı açık kalsın. Hepsini alamıyor muyum ya? Neyse teker teker alacağız. Diğer çalışanlar nerede peki? Ben hepsi birden karşıma çıkar diye düşünmüştüm. Nereye koyacağım? He, buraya mı? Pardon. Tamam. Sakin ol. Lütfen sakin ol. Çözebiliriz bu işleri. Hadi bakalım. Sen ne ara geldin lan?
Hey, how are you doing?
Hey, ne yapıyorsun?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Merhaba, iyiyim. Hiç yardıma ihtiyacın var mı?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Teşekkürler. Kutuları eğer üst kata taşırsan güzel olabilir. Umarım bu bizim işimizi bozmaz. Düşünsene düşürüyormuş. Kesin öyle bir şey olacak. Git lan. Şimdi?
Good boy. Now you can go sleep.
Aferin oğlum yaptı. Yani köpek gibi bir şey, muamele yaptı bize. Şimdi uyuyabilirsin dedi. Bir daha ananı satayım. 360 derece dönüyor kafası. Lan buradan, ben senden korkuyorum. Shrek'ten bu kadar korkacağım aklıma gelmezdi. Çocukken izliyordum da. Aa, uyuduk yine. Gece yarısı 0. Hayır. İstemiyorum. Uyuyacağım ben tekrar. Bunu istemiyorum. Lütfen bir şey olmasın. Kilitli bura. Allah'ım lütfen bir şey olmasın. Ölmüş. Hayır. Aa! Hayır ya. Orospu çocuğu. Gece 5. Nerede uyandım? Bura nere? Ne oluyor? Kör oldum.
Ah, I feel strong.
Güçlü hissediyorum. Daha da içelim.
Says on the back to not drink more than once in your lifetime.
He. Hayatım boyunca birden fazla içme diyor.
I might overdose.
Overdose yapmalıyım. Bir tane alalım ama içmeyelim.
Oha. Hapise atmış bizi. Umarım bir şey olmaz. Diğer adam da orada.
I feel weak again.
He, tekrar zayıf hissediyorum diyor.
Here, take this energy drink and drink it.
Geri gidebilir miyim? Hayır. Hayır. Git buradan. Hayır. Git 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 git. Gece 5. Niye tekrar uyandım? Hayır. What the fuck? İki tane mi içsem acaba? Dur. İki tane içmeyi deneyeceğim.
Ah, I feel strong.
Tamam, geç burayı.
It says on the I might overdose.
Drink one more. Öleceğim mi direkt? Düşünsenize ölüyormuş. Evet, ölüyormuşuz. Onu direkt içmem gerekiyordu. Muhtemelen. Bak tekrar gece 5'ten başlıyoruz sürekli. Tamam, onu içmeyi deneyeceğim. Pardon, içmemeyi yanıma alıp bir kere gücümüzü kullanabiliyoruz, sonra doluyor.
Ah, I feel strong.
Anlayamadım. Tamam, güçlü hissediyorsun, anladık. Tamam, içmeyeceğim.
That I might overdose.
Tamam, aç şurayı. Tekrar zayıf hissedeceğiz şimdi.
I feel weak again.
Tamam. İç tekrar. İçemiyoruz mu?
Here, take this energy drink and drink it.
Hayır. Kaç. Direkt kaçmam lazım. Arkama bakma. Arkana bakma. Lütfen bir şey olmasın. Lütfen. Gelme. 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 Gelme, hayır. Olamaz. Köşeye sıkıştırdı bizi. Ne yapacağım? Hadi gel. Giga chat. Deminki adam. Kapışacaklar mı lan? Hadi lan. Gözlü düzeldi. O bozuka çıkardı. Bozukanın mermisini tuttu. Sizce kim kazanır? Yorumlara yazın. What the fuck? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben Ruhi Çenet. Kanalıma hala abone değilseniz alt taraftan abone olmayı, oyun önerilerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Beyza ile oynayabileceğimiz oyunları da yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım, hepsini kalpleyeceğim. Söz veriyorum. Her neyse, bay bay.